Vuramadım kanka.
Nasıl girdi?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Vuramadım.
Yalnız var ya bir şey söyleyeceğim. Ersin sen bu oyuna bela olmaya gelmişsin kanka
Öyle bir şey yok.
<laughs>
ya. Hızlı geçti bu sefer. Hain. Kanka bir dakika.
Apo çekil.
<laughs>
<laughs> Kanka dur.
Ya Apo hayır ya. Abi bu ne?
İntikam.
iki ve bir oynuyorum ama ya.
Selim. Var ama oynattırmıyor bizi. Oynattırmıyor. Hain Selim.
Bak bak bak.
Evet. Gamepad'siz oynayacaksınız.
Arkadaşlar Allah
Ben
Gamepad'i
gönüllerden
birinci olacağım diyor.
gösterdim.
saklasın.
Her videoda birinci olacağım diyor.
Selim Bey. Evet. Gamepad'i gösterdim. Neymiş? Biz oynarsak video çekmezmiş işte.
Aynen.
Yazıklar olsun ya.
Kapatır çıkarım dedi. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni playlist G T A beşe hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk canım.
Bugün saçma sapan bir parkur bulduk. Gerçekten <laughs> saçma. Benim uçma konusunda hiç tecrübem yok arkadaşlar. Daha başlamadım pilotluğa. Yakın zamanda, yakın zamanda başlayacağım arkadaşlar onu da. Ama ekiple çok eğlenebileceğimiz fakat zor olan bir parkurdayız. Şimdiden bir like'ınızı alabiliriz. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Bin dolar veriyorum.
<laughs> Bir dakika ya.
<laughs>
Kendine nasıl bin dolar veriyorsun kardeşim?
Beyler.
Ben de verdim.
Seni hiç alakadar
Ersin
Bin dolar verdim.
etmez.
senden de parana yazık olur kanka. Bak şimdi söylüyorum.
Ya dayak yiyeceksin Apo ya.
Start Race.
Seni bitireceğim ya.
Seni üçüncü yapacağım ha.
Beyler.
Senin var ya. Evet. Başlıyor muyuz?
Beyler River'ı nehri geçmeye çalışacağız. Bu bölümde kapışmalar devam ediyor.
Ya sen beni geçmeye çalış önce kanka. Bak Ersin'siz beni geçmeye çalış ya. Bak yine birinci başlıyorum. Oyun biliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yapıştıracağız. Sizler de yapıştırın like'ları.
Hadi bakayım.
Efsane ekibe. üç, iki, bir.
Hadi bakalım. Şu an full fokusum.
Oy.
Dayak yemeye hazır olun.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. Bırak Allah'ını.
Bak Apo'nun hareketlere bak.
<laughs> Oo Selim vur. Aa.
<laughs>
Eyvallah eyvallah.
Adımız Ersin.
Geldim, geldim, geldim. Geldim. Görüşürüz kardeşim.
Lan ikinciyi alamadım, hayır.
Kendinize iyi bakın.
Aha.
Sen de şöyle bir git.
Kanka kim sol sağ Ersin'e bak, yanlış yoldan gidiyor.
Lan, lan oğlum.
Yok yok doğru, bu da oluyor.
Kanka bizi bıraktın. Bizi sattın Ersin.
Birinciyim.
Selim Bey gördün değil mi?
Tur bindiriyorum arkadaşlar.
Bizi sattı ya.
Tabii efendim.
Gördüğünüz üzere.
Kanka burada nasıl uçuyoruz?
<laughs> Kanka uç.
Ha tamam.
Bizi sattı
Lan ilk defa
Arkadaşlar tur,
ya.
uçuruyorum bunu.
tur bindiremiyorum. Lan nasıl üçüncü oldum ya?
<laughs>
<laughs>
Kanka bizi sattı.
Harbi ya, ben farklı yola girdim. Kanka bana vurdu
Yapıştır.
Aa birinci oldu lan.
ama.
Yapıştır. Oğlum yine birinci oldum ya.
Nasıl ya? Tek var.
Aha geliyor. Arkadaşlar ben farklı yoldan gittim.
Kardeşim.
O yüzden şimdi onlara bir tane vurayım mı?
<laughs>
Lan havada vurma Selim, ne yaptın be kanka?
Allah vuramadım. Vuramadım kanka.
Nasıl girdi?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Vuramadım.
Yalnız var ya bir şey söyleyeceğim. Ersin sen bu oyuna bela olmaya gelmişsin kanka
Öyle bir şey yok.
<laughs>
ya.
<laughs> Ulan ya.
Yedi bela Ersin diyelim bundan sonra.
Apo bak
Tamam,
Selim Bey.
ikimiz ona karşı oynamamız lazım.
geçiyorum.
Sen bazen şaşırıyorsun.
Ya bırak ya, geçen yapma unutmadım.
<laughs> iki vs bir
Allah.
<laughs>
ha. iki vs bir.
Ee, ya. Birimiz yetmiyor mu?
Gamepad'lilere karşıyız.
Hayırdır ya, ikimiz gelelim. Birimiz yetmiyor mu sana?
<laughs>
Aha!
Aha üçüncü oldum lan.
Birinciyi görüyorum. Birinciyi görüyorum.
Ayıptır ya. Birinciyi kaydır kanka.
Apo biz bittik bak, adam gitti ha.
Onu ayağını kaydırırız ya, sıkıntı olmaz.
Ay, çok iyi ya.
Kanka A'ya bas.
Arkadaşlar noob'larla oynayın arkadaşlar.
A'ya mı basayım?
Her şey diyorum.
Noob'larla oynayın.
Selim.
Oyun keyfinize keyif katın.
A'ya bas.
<chuckles>
Ersin rüzgarını al onun.
Ya. Ya yine bir tuşlara bastı kanka var ya, haberimiz yok ha.
Bak benim onu her zaman geçtiğim bir yer var.
<chuckles>
Orayı hızlı geçti bu sefer. Hain. Kanka bir dakika.
Apo çekil.
<laughs> Kanka dur.
Ya Apo hayır ya. Abi bu ne?
İntikam.
iki ve bir oynuyorum ama ya.
Selimciğim. Anlaştığımız gibi kanka. Birinci ikinci belli biliyorsun.
Evet.
Ya saçmalığa bak ya.
O jetpack mi?
Selim. Birinci ikinci belli kanka.
Lan jetpack.
Hop. Aha evet.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Evet jetpack.
Jetpack sen seversin.
Jetpack King.
Ben hiç sevmem.
Ben hava araçlarında beni geçemezsiniz kanka ya.
Kim beceremez ya?
Ben nefret ediyorum.
Arkana bak.
Kanka hava araçlarında beni geçemezsiniz ya.
<laughs>
Oğlum işin gücün havacı olmuş kanka.
Öyle söyleyeyim.
Ayıptır ya.
<chuckles>
<laughs>
Evet çünkü arkadaşlar gamepad'inde var ya, değişik
Evet.
Ya arkadaşlar bir de bize tembihliyor.
tuşlar var. Turbolar var.
Gamepad'de bir tek ben oynayacağım diyor.
Oo!
Neymiş? Biz Gamepad'de oynarsak biz de oynamazmış. Ayıptır ya.
Harbi ya, yazık ya.
<chuckles> Böyle bir şey demedim ya.
Gamepad'im var, oynatmıyorum ya.
Böyle bir şey demedim oğlum.
Vallahi bak klavyede gö- şey kamerada gösteririm gamepad olduğumu.
Her, her, her seferinde gamepad takın diyorum ya. Allah kuru iftiradan saklasın.
Ya bırak neymiş? Bir tek gamepad'le o oynarmış. Değil mi Ersin? Konuş ya.
Harbi bu ne ya? Böyle bir şey var mı ya?
<chuckles>
Abi burada mouse'la uğraşıyorum, şuraya bak. Gitmiyor bu, gitmiyor.
Vallahi artık her şeyi ifşalıyorum. Takla King ifşa.
<laughs> Çok iyi ya.
Zorla bize şey yaptırıyor. Klavye oynattırıyor ya.
Çok iyi. Arkadaşlar noob'larla oynayın. Noob'larla. Noob'larla oynayın ya. <chuckles>
Abi neredesiniz ya?
Selim.
Bak üçüncü oldum yine.
Biz gittik kanka. Biz
Selim Bey.
Saçmalığa bak.
gittik kankacığım.
Ulan Apo bir tek var ya, benim ayağıma çelme takıyorsun ha.
Oo, bunlar da gelecek de. Bunlar gelecek de.
Kanka birinci ikinci belli Ersin.
<laughs>
Bunlar gelecek de.
Ben sana ne dedim?
<chuckles>
Birinci ikinci belli.
Ulan ikinci tur.
Beyler benim olduğum yerde iki ve üç numarasınız. Onu söyleyeyim de. <chuckles>
Ya başta var ya çok iyi gidiyordum ya.
Öyle bir şey var mı ya? Başta kanka.
Çok iyi.
Sen o yol ayrımında yanlış yola girdin kanka.
<chuckles>
Biz de gelecektin Ersin.
Oy oy oy.
Kanka bana vurdu ama ya.
Ne?
Bana vurdu ama.
<chuckles>
<laughs> Sana vurur kanka. Hain Selim.
Hı.
<laughs> Öyle abi.
Hain.
Kaçırmam. Dur bakayım bir. Hoppa.
Ne hoppası filan böyle kendi kendine hoppa
Kanka yavaş gidin.
<chuckles> Arkadaşlar,
yapıyorsun. Sen neredesin ya?
Oha adam birinci oldu lan.
arkadaşlar aşırı aşı, aşırı noob değiller mi? Tur bindiriyorum şu an.
Evet abi. Ya kankacığım ayıp oluyor. Ben senin arkandayım ama yani noob filan.
Tur bindiriyorum kanka.
Harbi ayıp oluyor ha.
Tur bindiriyorum
Yani
Ben şu an
ya.
Ersin'e bindiriyoruz.
bak kırıldım biraz.
Sen burada bana da şey neyse.
<laughs>
Apo seni görüyorum bir kere ya. Ne artistlik yapıyorsun?
Kanka beni nasıl görüyorsun ya?
Tur bindiriyorum.
Beni anca benim videomdan görürsün sen.
Two hours later.
Arkadaşlar aşırı noob değiller mi ya? Bu noob'lar
Ya böyle bir şey var mı
<laughs>
için deli bir like.
ya? Ya yıllardır Takla King'in birine noob demesini bekliyorduk arkadaşlar.
<chuckles>
Vallahi.
<laughs> Arkadaşlar benden de noob'u varmış ya.
<laughs>
<laughs> Düşün yani.
Böyle bir şey var mı ya?
<chuckles> Çok iyi.
Selim.
Çok mutluyum şu an.
Delikanlıysan bekle ya kanka bak.
<chuckles> Öyle bir şey yok.
Büyük konuştun.
Öyle bir şey yok.
Bir frene bas.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Lan hain Apo ya.
Ya Ersin sen beni
Öyle bir şey yok.
Aa.
yenemezsin kanka.
Bakayım. Ha.
Güzel, deniz
Selim.
Ve,
aracıyla ilerlerim ben.
Bir tık.
ve birinci ve birinci belli oluyor.
Nasıl birinci ya?
Ve birinci belli oluyor.
Olmuyor. Ersin bir tur daha atmamız yok mu kanka?
Hayır ya. Gerçekten mi?
<laughs>
Kanka alıştıysan bir tur daha atalım arkadaşlar. İlk tur Ersin'e oyunu öğretiyoruz. Bu yeni biliyorsun tam.
Ya böyle bir şey yok ya.
<laughs>
O aşağıda gidiyorlar ya. Kardeş aşağıda havalar nasıl ya?
Böyle bir şey var mı ya?
<laughs> Çok iyi ya.
Ya ben gamepad alacağım ya. Bu ne ya? Yeter ya.
Kanka oynattırmıyor bizi Gamepad'le, anlamıyor musun?
<laughs>
Yoksa niye oynamayalım ya arkadaşlar?
Tabii tabii
Ya tabii
Birazdan Gamepad'i
tabii tabii.
ya.
göstereceğim bir dakika.
Tabii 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 tabii.
D N F Ersin'i izlerken Gamepad'i göreceksiniz.
Tabii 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 tabii. <chuckles> Ve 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 birinci.
<laughs>
Hadi
Oha
Ya bak önümde
tamam.
lan kaçtı bu.
şu an. Ha? Şu an Gamepad görüyorsunuz.
Ersin ne yapıyorsun ya?
Benim kameramda şu an Gamepad gözüküyor. Var ama oynattırmıyor bizi. Oynattırmıyor. Hain Selim.
Bak bak bak.
Evet. Gamepad'siz oynayacaksınız.
Arkadaşlar Allah kuru
Gamepad'i
Ben birinci
iftiradan
gösterdim.
olacağım diyor.
saklasın.
Her videoda birinci olacağım diyor.
Selim Bey.
<chuckles>
Evet. Gamepad'i gösterdim. Neymiş? Biz oynarsak video çekmezmiş işte.
Aynen.
Yazıklar olsun ya.
Kapatır çıkarım dedi.
<laughs>
Allah Allah kuru iftiradan saklasın.
Ersin finish.
Allah kuru iftiradan saklasın.
Aa finish burası mıydı?
Finish.
Ulan şuraya bak, az kalmış halbuki. Ah
Böyle bir
<chuckles>
be.
şey var mı ya? Böyle bir şey olabilir mi
Finish,
Yine paraları aldık.
ya?
finish çizgisini görmeyeli uzun zaman oldu.
Paralar gelsin. Bin dolar mı koydunuz kanka?
<laughs> Kanka bin
Ha? Bin dolar.
Ben...
dolar kurduk da var mısınız bir turda? Ha? Ben ben onu soruyorum.
Ya bu ne ya?
Bir tur daha mı?
Aynen. Bir tur daha dayak atmaya
Bir tur daha mı? <chuckles>
Hadi,
geliyorum.
Tamam ulan.
hadi Selim Bey. Kanka intikam istiyor Ersin Yekin.
Beyler siz, siz, siz
Ben de bin dolar verdim.
Lan peşimi bırakın.
yenilmeye doymuyorsunuz ama olmaz ki böyle ya.
Bak peşimi bırakın. Selim.
Böyle
Selim Bey
Valla ilk iki
yeni, yenilmeye de
bak bize...
belli de.
doymuyorsunuz siz.
Kanka adam bize şekil yapıyor. Sen hala diyorsun ki.
Sana yapıyor oğlum, ilk iki belli. Kanka.
Kim?
Ben sizi yenmekten sıkıldım artık ya.
Ha, Selim'le ben kanka. Evet arkadaşlar Ersin Yekin'in yeni kanalı D N F Yekin.
Var ya bak bir dakika. Oy önde başlıyorum.
Nasıl ya? Aa harbi lan.
Oo güzel güzel.
Bu win demek.
Oyun
Win demek arkadaşlar.
Güzel güzel.
avans verdi. <laughs>
Hile yapamayacaklar arkadaşlar artık.
Güzel güzel.
Kanka D N F olunca önden mi başlatıyor acaba?
<chuckles>
Öyle bir şey yok. Ya bu neydi şimdi ya?
Oo adam direkt geçti seni ya. Ayıp ya.
Abi bir şeye basıyor ya.
Hack var, basıyor basıyor kanka.
Neyse hadi eyvallah.
<chuckles>
Lan oha.
İşim gücüm var ya.
Ya.
Sizinle uğraşamam.
<chuckles> Hop. Aldım.
Ne aldın kanka?
Hop.
Ersin soldan. <laughs> Aynen bak güzel bizim yoldan geliyor. <laughs>
<laughs> Lan Apo nereden çıktı sen ya?
<chuckles> Lan ne oluyor?
Kanka aradan gelirim.
Lan benim kaskım niye gitmiyor?
Kanka.
Ne gitmiyor?
Allah.
Oy bu sefer baya baya bir olaya
Eyvallah
Ersin bilenmiş,
girmişsiniz.
eyvallah. Birinci belli.
bilenmiş bak.
İkinciyi konuşalım ya.
Bilenmişler.
İkinci kim onu konuşalım bir.
Vallahi Ersin bilenmiş kanka. Şimdi birazdan göreceğim.
<chuckles> Beyler, beyler beni geçemezsiniz.
Geliyor.
<laughs>
Abi yapma.
A Selim Bey bu gülüşü ben biliyorum. Ne yapıyorsun?
Beni ge- <chuckles> Beyler beni geç.
Plan mı yaptın? Avans mı verdin? Havada geçme benim. Bozulurum bak.
Nerede? Nerede?
<laughs>
Arkanda kanka.
Aa tersten mi gidiyor?
İyi ya.
Ne yapıyor?
O, o değişik.
Abi aşağı inme olayı nasıl oluyor?
<chuckles>
Onu söylesene ya. Aşağı nasıl indiriyorsun aracı?
<laughs> Kanka gamepad'den scroll'u aşağı doğru indiriyorsun.
Ya o ne ya?
Kanka Numlock var da senin klavyede yok. Ben sik... Bak geçti.
Aa, yine birinciyim, yine
Havada geçme.
Lan üçüncüyüm yok be.
birinciyim.
Ne oldu ya?
Yine birinciyim.
Lan hayır.
<clears throat> <chuckles> Yine
İkinciyim.
Vallahi geçti, ayıptır.
birinciyim.
Hack var, hile var. Üçüncü oldum Ersin yüzünden ya.
Yine, yine birinciyim ya.
Kanka ikinci, ikinciyim ben.
Ya yine birinciyim ya.
Ersin onu yolda yakala. Yakala, ayağını kaydır bak.
Kanka halledeceğim de bak o indirme tuşunu biliyor işte, ben bunu bilmiyorum ki.
<chuckles>
Kanka numlock yok ki sende.
<chuckles> Bak kanka bak bak bak.
Mouse'la neyle in-, uçakta neyi indiriyordun?
Yerden ne alıyorum bak.
Aa hız aldı bir de kanka. Görüyor musun? Bak aşağı iniyor.
Vallahi ben de aldım.
Bir de hız alıyor mesela. Abi rejim.
<chuckles> Lan nasıl?
Aha.
Nasıl ya?
Harbi geçti ha.
Kanka.
Hack var.
Nasıl lan?
Arkadaşlar V I P'den izliyorum şu an sizi üçüncü olarak.
Oğlum siz nerede? Oha herifler dibimde lan.
Kanka bizi böyle gördün Karamürsel sepeti mi sandın?
Bak ben mesela
Ersin yapam.
Oy.
arkadaşlar işte bu kısmı yapamıyorum ben.
Yapamıyorsun, noobsun kanka.
Ya Apo sen söyle ya. Hangi tuş oğlum ya?
<laughs> Kanka sende numlock yok.
Bak bak kaldım.
Oğlum sakın.
Abi bak kaldım ben.
Numlock olsa
Arkadaşlar benimki gaming klavye.
<chuckles> <laughs>
Bende numlock yok diye abi dalga geçiliyor.
ya hep bir bahane.
Abiler gidiyor.
Yok gaming klavye.
Allah! Allah Ersin Allah!
Senin
Dur. Lan oğlum sakın. Şşt. Alo.
Arkadaşlar bakın birinciliği nasıl verdim gördünüz değil mi? Birinciliği verdim.
<chuckles> Allah Ersin. Oy. <chuckles> Apollo çarptı beni.
Aa çarptım bir de. <laughs> Hayır ya.
Aç. Apollo. Ha?
peşindeyim ha.
Kısa yol yok mu ya?
Lan çarptım deyince Apollo da çarptı. O yüzden ben er, şey zannettim. Ersin zannettim buradakini.
Ya Ersin'in burada ne işi var?
Ersin Allah!
Abi var ya dua edin o tuş yok bak.
Ersin daha başka yerde kanka.
O tuşa dua edin. O bende yok işte. Vay Apo birincilik görmüşsün. Ben olmayınca yaşıyorsun bu hayatı.
Yok ya. Hep Selim alıyor. Hain Selim.
<chuckles> Dur.
Lan dur. Ölüyorum.
Hadi hadi hadi. Hop.
Takıldım senin yüzünden, havada takıldım.
Aa!
Lan oğlum.
<laughs>
Ya yazıklar olsun, takıldım yere bak Allah için ya.
Ya.
Lan sıkıştım burada kanka, beni bir kurtar.
La in şuraya in.
<laughs> F'ye bas kanka, F'ye.
Ya yazıklar olsun ya, yakalamıştım ya. Var.
Arkadaşlar çok zor.
F'ye bas.
Mouse'la çok zor.
<chuckles>
Selim bir bekler misin?
Hayır öyle bir şey yok.
Kanka bir bekle ya.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Oğlum iki dakika bekle ya, ayıptır ya.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ya var ya
<chuckles>
Apo neredesin?
tam burun buruna gidiyorduk. Lan Ersin beddua mı ettin? Sus.
Ulan yine birinciyim, yine birinciyim ya.
<laughs>
Arkadaşlar namalum, namalum tilki
Ya hayır ya. Gidemedi.
Vallahi.
Selim yazsın herkes.
Kanka bir bekle diyorum.
Ay Apo'yu geçebiliyordum.
Namalum, namalum
Adam finish'i gördü.
ve
Ben ben Selim'i geçiyordum kanka. Sen Apo'yu nasıl geçeceksin ya? Dip dibe gidiyorduk. Gittim nerede takıldım
Var ya.
<chuckles>
gördünüz ya.
O tuşa dua edin.
Neyse arkadaşlar.
O tuşa dua edin.
Şimdi biliyorsunuz Selim Bey gamepad'le oynuyor
Lan hızlı git, hızlı git.
Allah!
ya. Arkadaşlar. Oğlum benim geliyor.
Allah!
Ersin dur lan. <laughs> Adam beni geçiyordu.
Allah!
Aa ilk defa D N F olmadı Ersin. Helal.
Ya hayır ya. Abi bir tuş
<laughs>
<chuckles>
yüzünden ya. Bir tane tuş bilmiyorum. Söylemiyorlar da bana. Lan bütün
Ya
Beyler,
tuşlara basacağım en son.
kanka seni söyleyebileceğimiz bir tuş yok.
beyler ağlayabilirsiniz, ağlayabilirsiniz.
Evet.
Hadi içinizi dökün, hadi hadi.
Arkadaşlar. Yo kankacığım tebrik ederim.
İçinizi dökün. Allah!
İlk iki belli zaten arkadaşlar. Selim Bey epeydir oyun kazanamıyordu. Ona bir oyun vereyim dedim.
<chuckles> <laughs> Hadi
<laughs>
Duygularım darmadağın.
bakalım.
Aa, şöyle bir hemen like'lıyorum kendimi.
Bu ne ya?
Arkadaşlar siz de like'layın bu arada.
Dislike. Nerede?
Yapıştırın.
Bu, ben bu birinciliği kabul etmiyorum ya.
<laughs> Dislike yok. Like. <laughs>
Arkadaşlar birinciye like atın.
Dislike yok ki.
Birinciye like atın. <laughs>
Neyse.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar önümüzdeki günlerde yine dayağa devam edeceğim.
<laughs> Aynen kanka.
Üçüncüyüm bugün.
Tekniğini iyi ama biraz geliştirmen lazım.
Yapacak bir şey yok.
Bak D N F olmadın.
Ellerine sağlık diyorum. Ellerine sağlık diyorum.
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Bahane üreteceğim sonra.
Eyvallah. <laughs> Eyvallah.
Şimdilik üretmeyeceğim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.